Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün de hep birlikte San Sebastian cheesecake yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum sizlere. 600 gram labne peynir, 3 yumurta, 8 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 yemek kaşığı kadar un, 1 paket krema ve 1 paket şekerli vanilin. Tercihe göre siz limon suyu da ekleyebilirsiniz. Yapım aşamasına geçtiğimde ilk önce labne peynirle toz şekeri bir güzel karıştırdım. Daha sonra 3 yumurtayı teker teker ekledim. Onları da bir güzel karıştırdım ve böyle sarı bir rengi oldu yumurtaların sarılığından kaynaklı. Bunu da yaptıktan sonra ununu ilave ettim. Onu da bir güzel çırptım. En son olarak kremamı ve vanilinimi ekledim. Akışkan ve böyle güzel pütürsüz bir yapısının olması lazım. Benim kekim öyle tuttu. İlk denememe rağmen gayet güzel oldu. Bunu yaptıktan sonra yağlı kağıt serdiğim kelepçeli fırın kalıbıma kekimi döktüm ve önceden ısıtılmış fansız bir fırında 220-230 derecede 40-45 dakika kekimi pişirdim ve görüntüsü bu. Deneyen herkese afiyet olsun. Benim kekim çok lezzetli olmuştu.